Başkanım, sıraya baksan sıra en düz kapının giriş yerindeyiz. Bu sıra burada bekleniyor. Kimse de yok. Yani böyle uzun kuyruk var. Kapının giriş yeri.
Tamam. Ya mesela şöyle.
Yorulmayasınız.
Ben Nune. Ee, İran'dan geliyorum. Türkiye'ye gezmeye geldik. Van'ı çok seviyoruz. Ee, alışveriş yapmaya geldik. Yani yılda bir iki kere geliyoruz. Akdamar Adası'na gidiyoruz gezmeye.
İran ve Türkiye yüzyıllardır kardeş ülke olarak yaşamaktadırlar. Örf adetleriyle, birbirine benzerlikleriyle ve akrabalık bağlarıyla e, bunu bütünlüyorlar. İranlı e, turistler ilk başta geldikleri ülke Türkiye ve geldikleri şehir Van. Tatillerini burada geçiriyorlar ve alışveriş yapıyorlar. Bu nedenle Van halkı için e, İranlı turist veli nimettir. Van'a gelen turist sayısının yüzde seksenini İranlı turistler karşılamaktadır. Ee, İranlı turistler İran'da yaklaşık kırk gün civarında bir resmi tatil söz konusu, resmi tatil vardır. Şu anda gelen turistler yoğun bir şekilde geldiler. Kapıköy Gümrük Kapımızdan yaklaşık beş bin kişi ilk gün, yani dün geçiş yaptı ve bugün de hala devam etmekte. Ee, bu nedenle e, tatillerini Van'da yapıyorlar. Şu an geldikleri resmi tatil ise İmam Hümeyni'nin ölüm yıl dönümünü anma nedeniyle üç günlük yas ilan edilmiş. Onlarda da resmi tatil. Bu resmi tatilde de e, İran vatandaşlar buraya geliyor. Tatillerini Van'da geçiriyorlar. Otellerin doluluk oranı şu anda yüzde yüz. Yani şu anda e, gelecek turistler İranlı olsun, başka vatandaş olsun yer bulamayacağı durumda. Çünkü İran'da tatil olduğu zaman en yakın il ve fiyat avantajıyla hem turizm tesisleri hem de alışveriş açısından en avantajlı il Türkiye'de Van. Bu nedenle sadece İranlı turistler değil, Türkiye'deki kendi vatandaşlarımız da ve yabancı turistleri de Van'ı davet etmek istiyorum. Yani Van hem tatil yapacağınız tarihi ve kültürel olarak ve doğasıyla mükemmel bir şehir. Alışveriş olarak da Türkiye'de en uygun il olarak söyleyebilirim.
Ee, bizim İranlıların bu Van'a ilgisi çok. Şu anda bir tatil, resmi tatil olduğu için çoklu fazla insanlardan burada gelmiş İran'da. Alışveriş uygun olduğu için burada ve İran'a, İran sınırına yakın olduğu için onun için herkes Van'ı e, tercih edir, Van'a gelsinler.
Pandemiden sonra zaten bu sene çok kalabalık oldu. Zaten Nevruz'dan sonra bayağı bir yoğunluk var burada. Böyle söyleyeyim, yani çok güzel gidiyor. Bakışı güzel, zaten tercih ediyorlar. Çünkü sınıra yakın olduğu için zaten çok tercih edilen bir şehir. Van, bir de Van çok geliştirmiş bu konuda. Gerçekten yani turizm amacıyla böyle oteller yüksek, yani böyle fazla olmuş. O konuda yani mutlu, memnundular yolcularımız. Evet, evet çok yoğun, bayağı yoğun yani fazlasıyla yani <laughs> öyle söyleyebilirim. Evet evet.
Gelme, gelme.